Canlar, şimdi Anadolu Aleviliğini şu şekilde kısaca anlatmak istiyorum. Anadolu Aleviliği, dini İslam kitabı kuran Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa, yolumuzun, erkanımızın piri İmam Ali el-Mürteza. Bununla birlikte on iki imam inancına sahip olan, başta İmam Ali el-Mürteza olmak üzere onunla birlikte devam eden on iki tane imam inancına sahibiz. Ee, eline, beline, diline sahip ol ilkesini benimseyen Hallacı Mansurlar, Seyit Nesimiler, Pir Sultanlar, Ebul Vefa gibileri bizim yolumuzu aydınlatan erenlerdir. Biz bunlarla birlikte yola çıkan bir anlayışa sahibiz. Tabi onların fikirleri bizim çok bizim için çok önemli. Yolu, yola çıkarken yolun merkezine insanı alan, doğaya, insana saygı gösteren, e, doğaya saygısı olan, merkezine insanı alan bir e, inanç biçimidir. Bu inanç biçiminde Anadolu'yu İslamlaştıran bir anlayış içerisinde Allah korkusu yerine Allah sevgisini aşılayarak ve inancımız gereği diyoruz ki, evet bizler Anadolu Aleviler, Alevileri olarak İslam'ın içerisinde yer alıyoruz. Ancak uygulanış biçimi, yöntemimiz diğer İslam içerisinde yer alan diğer gruplardan çok farklı olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi ben bu farklılıklardan bir iki tanesini sadece bahsetmiş olacağım. Bunlardan biri, örneğin bizde on iki imam inancı var. Bu on iki imamın içerisinde Kerbela'da şehit edilen İmam Hüseyin'in oğlu İmam Zeynel Abidin'le birlikte üçüncü İmam Hüseyin, İmam Hüseyin'dir. Ondan sonra Kerbela'da kurtulmuş olan, mucize, mucizevi bir şekilde kurtulmuş olan İmam Zeynel Abidin de dördüncü imam olarak devam eden on iki, işte Zeynel Abidin Aba, ondan sonra hemen yanındaki de İmam Muhammed Bakır. İmam Muhammed Bakır'ın oğlu İmam Cafer-i Sadık, İmam Cafer-i Sadık'ın oğlu İmam Musa Kazım, İmam Musa Kazım'ın oğlu işte İmam Rıza, İmam Rıza'nın oğlu, bu şekilde devam ederek on iki tane imamımız var. Yüzü kapatılmış olan imamı, e, neden yüzü kapatılmış? Anadolu Alevileri ne olarak görüyor onu? Onu bir mehdi olarak görüyor, kurtarıcı olarak görüyor. Her inançta olduğu gibi bizim kendi inancımızda da bir kurtarıcının olduğuna inanıyoruz. Bu kurtarıcının adına biz Muhammed Mehdi diyoruz. Bakın Mehdi diyoruz çünkü kurtarıcı olarak beklediğimiz kişi olduğu için hani Mehdi'nin ne olduğunu biliyoruz. Üç aşağı beş yukarı hepimiz de biliyoruz. İşte adı Muhammed, lakap olarak Mehdi olarak kabul ediyoruz. otuz otuz beş yaşlarında tekrar geri gelecek. Bakın altı yaşına kadar yaşamış. altı yaşından sonra otuz otuz beş yaşlarında geldiğinde o yaşlarda olacak. Böyle düşünüyoruz. Anadolu Aleviliğinde bu konu hiçbir, hiçbir yerde tartışılmaz. Yani bize sordukları zaman Mehdi kim? Adı belli. Babasının adı Ali Asker. Kimin soyundan geliyor? İmam Hazreti Muhammed Mustafa'nın soyundan geliyor. Ama bakın ehli sünnet can kardeşlerimize sorduğumuzda diyoruz ki kardeşler, yani sizler bir Mehdi bekliyor musunuz? Evet bekliyoruz. Kimdir? Diyor ki peygamber soyundan gelecek ama kim olduğu söylenmiyor, bilinmiyor. Aramızda bak mesela şöyle bir farklılık var. Biz kim olduğunu söylüyoruz ama diğer gruplar bunun kim olduğunu söylemiyor.
E, bu konuda bir fark e, olduğunu altını çizerek söylemek istiyorum. Şimdi canlar, Kerbela'da şehit edilen İmam Hüseyin'in yüzü suyu hürmetine, bakın Kerbela'da şehit edilmiş. Burada on dört tane çocuk var katledilen. Toplam yetmiş iki kişi katledilmiştir. Bu katliamdan sonra biz ne yapıyoruz? Kur'an'da da adı geçen on Muharrem orucunu biz yas orucu olarak kabul ediyoruz ve Anadolu Alevileri bu orucu her sene Muharrem ayı geldiğinde tutarız orucumuzu. Biz oruçlarımız ne zaman başlıyor? Bizim oruçlarımız. Ramazan'ın Kurban Bayramı'ndan sonra sayıyoruz. Yani Kurban Bayramı bittikten sonra sayıyoruz. yirmi birinci gün, yani biz eski takvime göre, Hicri takvime göre hareket ediyoruz. yirmi birinci günden sonra bizim oruçlarımız başlar. Oruçlarımız başlar ve e, normalde Anadolu'da bu on Muharrem orucuna on iki İmam orucu diyorlar, Masum Pak orucu diyorlar, işte ne bileyim e, yas orucu diyorlar, matem orucu diyorlar. Sonuçta bu orucun gerçek ismi Kur'an'da adı geçen on Muharrem orucu. Şimdi Anadolu'da bu oruçların toplam gün süresi on beş gün. İlk iki gün masum paklar için tutulan, çocuklar şehit edilmiş diye onlar için tutulan bir iki günlük orucumuz var. Arkasında Ana Fatma'nın yasına ortak olmak için tuttuğumuz bir oruç var. Ona da Ana Fatma orucu diyoruz. Arkasından on iki imam orucunu ne yapıyoruz? Devam ettiriyoruz. Yani toplam on beş tane oruç e, günümüz var. O on beş gün içerisinde tuttuğumuz orucumuz, orucumuzda biz iftarımızı açarken ya da iftarlarımıza, yani orucumuzu tutmak için yiyeceğimiz, hani biz, bize sahur yoktur. İşte gece on ikide e, oruca niyet yaparız. Neden? Çünkü bir sonraki gün yeni başladığı için. Mesela gece çarşamba ve çarşamba gece on ikiden sonra ne oluyor? Perşembe oluyor. İşte biz Anadolu Alevileri gece on ikiden sonra niyet ederiz oruca. Bir sonraki gün, örneğin perşembe günü oruç açacaksak bizler iftarımızı hangi saatte açıyoruz? Güneş battıktan sonra. Susuz e, oruç tutuyoruz. Yani saf su içmiyoruz. Hoşaf, e, ayran gibi sıvı maddeler içerek ne yapıyoruz? Su ihtiyacımızı karşılıyoruz. Et yemiyoruz çünkü bunların kanları yerde döküldüğü için, e, mübareklerin kanları yerde kaldığı için, döküldüğü için hayvan kesmene müsaade etmiyoruz, kan dökülmesin diye. Neden su içmiyoruz? Çünkü bunlar susuzluktan şehit edildikleri için. İşte iftarlarımızı böyle özel yemekler hazırlamıyoruz. Sıradan böyle her akşam ne, ne yiyorsak, günlük yaşamda ne yiyorsak, özel bir şey hazırlamadan günlük akşam ne yiyorsak o yemekler e, hazır olur. O yemeğimizi yeriz, kalkarız. Gece on iki oldu mu da orucumuzu, oruca gireriz. Yani özel bir şey hazırlamıyoruz. Soframız zengin değildir. Bizler, erkekler genelde ne yapar? Sakal kes, kesmez. Çünkü matemdir, yas orucudur. İşte biz erkekler ne yaparız? Sakal kesmeyiz. Bir on beş gün sakal kesme, kesmeme olayı da var. Onun dışında e, oruçlarımızı üç aşağı beş yukarı bu şekilde e, Anlatmış olayım. Ee, bir de bizim Anadolu Alevilerin her perşembe günü yaptığı bir cem ibadeti var. Şimdi canlar, Anadolu Aleviliğinde her türlü yapılan ibadetin adına cem diyoruz. Şimdi bu cemler mesela ki mezar, mezarlıktaki yaptığımız dini hizmetlerin adı cemdir. İşte bu e, cenazeleri kaldırırken yaptığımız, e, toplanıp işte yaptığımız hizmet, cenaze erkanının bulunduğu yerdeki ortama da cem diyoruz. E, her perşembe yaptığımız, ibadet amaçlı yaptığımız, e, toplanma amaçlı geldiğimiz ibadetlerin temeli de cemdir. Her ibadetin adına cem diyoruz. Şimdi her perşembe günü yapılan cem de Anadolu Alevileri her perşembe cumaya bağlayan gece akşam toplanırız ceme. Ceme katılanlar erkek kadın ayrımı yapmadan otururlar cem, cem salonunda ve e, ne yaparız? Böyle halka şeklinde otururuz, U şeklinde otururuz. Herkes birbirini görme koşulu vardır. Bakın cemlerde oturma koşulu vardır, zorunluluğu vardır. Bu da nedir arkadaşlar? Herkesin yüzü birbirini görecek. Kimse kimseye yüzünü ne yapmayacak? E, ters çevirmeyecek. Herkes birbirini görmek zorunda. Canların hepsi dedeyi görecek. Dede de herkesi görecek. İkincisi, dede cemi başlatırken önce e, kendisi için bir rızalık ister. Neden? Kur'an-ı Kerim diyor ki, Yüce Rabbimiz diyor ki, razı etmiş ve razı edilmiş olarak çık huzuruma der. Kul hakkıyla gelme der. İşte bu ayete dayandırarak dede önce kendi adına bir rızalık ister. Canlar, ben bu cemi yürüteceğim. Sizler bu cemde benim bu cemi yapmama e, razı mısınız, müsaade eder misiniz, razı mısınız derseniz, hani razı mıyım, razı diye sorarsam, sizler de ce, cemaattekiler Allah eyvallah dede biz senden razıyız derlerse dede için herhangi bir sorun yok demektir. Cemaatin dedeyle herhangi bir sorun olmadığı ortaya çıkar. Dede döner, bir sefer de cemaatteki herkese sorar. Der ki canlar, sizler birbirinize razı mısınız? Onlar da eğer birbirlerine rızalık verirlerse, razılık gösterirlerse cemin yapılmasına herhangi bir engel teşkil yok demek. Yani dede rızalık istediği zaman, birbirlerine razı mısınız dedikleri zaman ya da kendi adına bir rızalık istediğinde cemde bir ayık tam tersine dede ben senden razı değilim ya da canlardan biri der ki ben bu adamdan razı değilim, bu bayandan razı değilim derse o zaman ne yapıyoruz? Dede de bunun içerisinde dahil olmak üzere kim kimden razı değilse çıkar hak meydanına, Allah'ın huzuruna teslimiyet belirtecek şekilde duruşunu sergiler. Biz buna dar duruşu diyoruz. Dar duruşuna durur. Kim kimden razı değilse durumunu anlatır, dillendirir ve burada dede eğer başkanlık yapacaksa dede burada toplumu ne yapıyor? Barışık olmayan, küskün olanları, kul hakkı yemiş olanları birbirine ne yapıyor? Barıştırıyor. Biz burada birbiriyle küs olanlara, kul hakkı yemiş olanları getirip de burada yüz yüze tutmuyoruz. Yani bu insanların burada işi olmaz. Barışmak zorundalar. Yani Cem'in temelinde toplumsal barışı sağlama, devam ettirme olayı var. Mesela Hacı Bektaş Veli diyor ki Allah'ı görmek istiyorsan insana bak der. Tamam. İşte Hallacı Mansur diyor ki enel hak diyor. Örneğin Şahabettin Suhreverdi diyor ki insan diyor kusurlu bir tanrıdır ama diyor tanrı mükemmel bir insandır. Tamam mı? Yani bakın bunları neden söyledik?
Mesela bizler <clears throat> Hakk'a yürüdüğümüz, yürüdüğü zaman canı uğurlarken ne yapıyoruz? İlahi Ya Rabbi diyoruz. Mahşer günü hesap vereceği zaman çıkar, senin huzuruna çıktığında İlahi Ya Rabbi nuru cemalini, sevgini, nuru cemalini ondan esirgeme diyoruz değil mi? Bu canımızda esirgeme. Nuru cemal nedir? Yüz demek, yüz, tertemiz yüzü. Peki yeryüzünde Allah'a en yakın olan, Allah'a tecelli olarak en yakın olan kimdir? İnsandır. İşte sendeki yüz, bundaki yüz, bendeki yüz, bu cemaatteki her birinin yüzü Allah'ın aynasıdır. İşte oradaki temizlikten bahsediyorum. Yani yüz yüze oturmamız, halka şeklinde oturup birbirimizi görmemizdeki koşul şu. Nasıl ki bizler abdest alıyoruz, ayaklarımızı yıkıyoruz, bedenimizi yıkıyoruz, işte gusülümüzü yapıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diyoruz ya. Her türlü temizliği yapıyoruz, bedensel temizliğimizi. Daha sonra ibadete geçiyoruz değil mi? Arkadaşlar sadece o yetmiyor. Şimdi sen ibadet yapacaksın burada. Yüz yüze oturacaksın. Diyelim ki ben belki benim sana karşı bir kırgınlığım olmuş ya da sana karşı bir kötülük olmuş ya da hakkını yemişim ya da senin aynı şekilde benimle bir duruşun vardı değil mi? Öyle bir durum. Şimdi sen düşünsene iki saat boyunca aynı yerde oturacağız ve senin bana karşı bir kinin var ise, kötü bir duruşun varsa, bakışında bir farklı bir yorum varsa, olumsuz bir yorumun varsa sen iki saat boyunca ben senin yüzüne nasıl bakacağım? İşte o bakış önemli olan. O temiz bakışın önemli olan. Yani ben sana bakabilmeliyim. Tamam mı? Yani alnım dik olması lazım. Senin de benim de. Bu huzurda kimseye ne yapacağız? Kimseye borçlu olmayacağız. Kimseye kırgın olmayacağız, dargın olmayacağız. Bu şartlar oluştuktan sonra biz ceme başlıyoruz. Cemlere kadınların, erkeklerin toplu oturmasında bizim yolumuz, erkanımıza ters düşmüyor. Kadınlarımızın başının açık olması, kapalı olması kadının kendi tercihidir. İster başını açar, ister başını kapatır. O kendinin kendi tercihidir. Kadının kendi tercihidir. Yolumuz, erkanımız gereği edep erkana uygun giyim tarzımız olacak sadece. Avret yerlerimizi kapatacağız. Buraların kapanması inancımız gereği şart. Bütün inançlarda var. Yoksa kadının başının açık olması, kapalı olması bizim yolumuza ters düşmüyor. Bizim yolumuza ne ters düşüyor arkadaşlar? Kul hakkı yemiş olup da gelip de bu meydanda ibadet etmek bizim yolumuza ters düşer. İşte önce o temizliğin olması lazım.